Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Auto, O P Auto Clicker nasıl yüklenir? Bugün sizlere bunları göstereceğim şimdi. Aşağıda verdiğim linke giriyoruz. Bir dakika, bu indiriliyor, orada kalmış. Açıldığınızda böyle bekleyin diyecek. Ve buradan dosyayı indir deyin. Burada sizde indirmeye başlat demeyecektir. Köşede Windows on üstü Windows on ve üstü kullanıyorsanız şuradaki köşede çıkar. Mouse'u gösterdiğim yerde. Fakat Windows sekiz bir ve yedi kullanıyorsanız sol alt köşede çıkar. Ee, indirme var ama Chrome kullanıyorsanız, Opera kullan Opera G X veya Opera kullanıyorsanız üst köşede çıkar. Ee, indirmeyi başlat diyelim. Sizde I D M kullanmıyorsanız çıkmaz. Sonra bunu e, klasörünü açalım. Klasörü geldi. Daha sonrasında bunu kopyalayıp masa üstüne yapıştırıyoruz. Evet, masa üstüne geldi. Bunu açtığımızda şu şekilde bir klasör geliyor. Bu klasörde butonların resimleri var. Fakat bunlar burada yok. İsterseniz bunu gizleyebilirsiniz ama giz-, nasıl gizleniyor unuttum. Buradan şu şekilde start deyip başlatabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Ha, butonlar buradaymış. Şu record playback'te. Tuşlar buradaymış. Böyle. İndirdik. Şu klasörü her sildiğinizde bu zaten otomatik kendi oluşturuyor. Program bozulmuyor. Umarım işinize yaramıştır. Bay bay.